Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz nefis masayı sizlerle hazırladım. Menümüzde yeşil mercimekli yemek var, bulgur pilavı, salata, sütlaç ve ortada da lahana var. Yeşil mercimek ve pilav ve salatayı sizlerle beraber hazırladık. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum yapın ve like'a basmayı unutmayın. Hadi hızlıca videomuzu izleyelim. Yemeğimiz için malzemelerimiz iki su bardağı hafif haşlanmış yeşil mercimek, iki adet orta boy patates, bir tane havuç, iki tane minik soğan, bir yemek kaşığı salça, tuz, pul biber, gazın alması için kimyon ve toz kırmızı biber, iki üç kaşık da sıvı yağ ihtiyacımız var. Malzemelerimiz sadece bu kadar. Tenceremizin dibine birazcık sıvı yağ alarak ocağa alalım ve bunun içerisine soğanları ve tüm sebzeleri doğrayacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu ocağa alalım. Kabuklarını soyduğum soğanı küp küp doğrayacağım. Soğanlarımız hazır. Şimdi yağımız da ısındıysa içine atalım. Patateslerimizi de küp küp doğruyoruz. Büyüklüğü sizin istediğinize kalmış. Şu şekilde küpler halinde bizim için iyi olacaktır. Aynı şekilde havuçları da küp küp doğrayacağım. Havuçları da dörde böleceğim. Doğradığımız sebzeleri tencerenin içerisine soğanların üzerine ilave ediyorum. Soğanlar zaten önce hafif kavrulmuş. Şimdi bu sebzeleri de beş dakika boyunca kısık ateşte kavrulsun. Kapağını da kapatalım. Buharıyla birazcık da yumuşasın. Evet arkadaşlar, salçamız, baharatlarımız. Baharatlar sizin istediğinize göre değişebilir. Buyur. Bir dakika boyunca salça kavrulsun, sonra suyunu ilave edeceğim.
Mercimeklerim biraz yumuşadığı için arkadaşlar bu şekilde sebzelerim birazcık yumuşadıktan sonra mercimeği ilave edeceğim. Suyu şöyle idare eder. Suyum sıcaktı. Gördüğünüz gibi hemen kaynadı zaten. Bunun kapağını kapatayım. Bir on dakika sonra zaten sebzeler yumuşamış olur. Ondan sonra da şu görmüş olduğunuz mercimekleri de ilave edeceğim. Ocağı yaktım. Üzerine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. bir yemek kaşığı kadar da arpa şehriye ilave edip güzelce kavuracağım. Burada da mercimek yemeğimiz pişiyor. Kızarmaya başladı. Hemen yanmaya başladı bile. Bir buçuk su bardağı kadar bulguru güzelce yıkadım. Ve onu da ilave ettim. Şöyle kavuralım. Bu aşamada tuzunu da ilave edelim. Ve suyunu. Ben daima göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde üzerini bastıktan sonra iki, iki parmak kadar geçtikten sonra pilavımız suyu idealdir. Şimdi bunun kapağını kapatacağız ve pişmeye bırakacağız. Kapağını da kapatıyoruz. En kısa da aldık. Bir on on beş dakika sonra hazırdır. Havucu rendeledik. Sıra minik bir turpta. Kız salatası da hazır olacak yemeklerin yanında arkadaşlar. Salatamız da hazır arkadaşlar. Sadece sosunu dökmek kaldı. Ve bulgur pilavımız da pişmek üzere. Güzel güzel delikli delikli olmuş. Bir beş dakikası var. Evet arkadaşlar, sebzeler pişti. Havuç, patates ve soğandan oluşan. Mercimeklerimiz de zaten bayağı haşlanmıştı. Şimdi hep beraber tekrar bir pişecekler. Tadına tuzuna bakalım bu aşamada. Şu şekilde suyu birazcık az gibi. Birazcık sulu seviyorsanız suyunu azıcık fazlalaştırın.
on dakika kadar da şöyle mercimeklerle pişsin. Yemeğimiz hazır olacak arkadaşlar. Şahane gözüküyor. Mercimek miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben böyle seviyorum. Şimdi birazcık daha pişsin hep beraber. Hazır. Burada da pilavımız. Şimdi bunu kenardan suyuna bakalım. Piştiyse pilavımız olmuş demektir. Bunu da kapağını kapatalım ve demlemeye bırakalım. Burada da sütlaç yapıyorum. Ama onun videosunu çekemiyorum bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Kıvamı, tadı, her şey çok güzel olmuş. Birazcık tuzsuzdu. Tuz ilavesinde bulunduk. Burada ise bulgur pilavımız var. Şu şekilde güzelce soğudu. Salatamız var. Hala sosunu dökmedim. Yemek esnasında sökeceğim. Ve burada da sütlaçlarımız var. Sütlacı sizlerle çekmedim. Onun da tarçını serpilecek. Bugünlük menümüz bu kadar arkadaşlar. Yemeğin birazcık dinlensin, birazcık kendine gelsin. Sunumda görüşmek üzere. Yarım limonumuz var. Bunu şu şekilde limonlukta güzelce sıkalım. Şimdi bu suyun içerisine ister zeytinyağı ister sıvı yağ. Benim şu anda sıvı yağ var. Bir, iki yemek kaşığı ve tuz. Şu kadar. Ve bir tatlı kaşığı kadar da nar ekşisi. Hepsini güzelce karıştıralım. Salatamızın sosu hazır. Salatamız hazır. Evet arkadaşlar, bugünlük de menümüz böyle. Yeşil mercimek yemeği, yanında bulgur pilavı, orada da salata, sabah sardığım lahana sarması ve sütlaçlarımla hazır. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.